Selamünaleyküm arkadaşlar, yine bir videoda daha sizlerleyiz. Bugün arkadaşımızın aracı Pejo iki yüz altı. Bagaj amortisörlerin pistonları çalışmıyor. Sal bakayım oldu. Gördüğünüz gibi tutmuyor. Bunların değişimini yapacağız. Çok basit. Bunu kendiniz evde de yapabilirsiniz. Şöyle kamerayı alabilir miyim? Ben kendim çekeyim. Tamam, tuttunuz mu? Şimdi şu gördüğünüz amortisörün şöyle çıt çıtları var. Aynı şurada olduğu gibi. Bu çıt çıtları şu taraftan mesela şöyle çekiyoruz. Şöyle çıkartıyoruz. Ve gördüğünüz gibi aşağıyı ben çıkarttığım için bu direkt düştü. Şimdi diğerini de çıkartalım. Yine aynı şekilde çıt çıtı çıkarttıktan sonra bunu çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi yenilerini takacağız. Evet, bunları internetten aldık arkadaşlar. İyi bir marka, yüz doksan lira. İşçilik vermenize gerek yok. Bunu kendiniz alıp montajını yapabilirsiniz. Şu şekilde tırnaklarını gevşeterek direkt takıyoruz bunu. Direkt ittirdiğimiz zaman yerine oturuyor zaten. Az salalım bagajı Oğuz Bey. Gördüğünüz gibi ittirdik, şu an oturdu yerine. Bu bir tanesi. Diğerini de takalım. Abi sanayideki argümanlar önemli. <laughs> Evet, bunu da taktık. Salabilirsiniz. Evet, işlemimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi amortisörlerimiz çalışıyor. Evet, böyle videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cam gibi oldu. Hepinize iyi günler.